Rezor İlginç Bilgiler Part 1 Yazar, Arkedin'in serinin yaklaşık olarak yarısını temsil ettiğini belirtti. Yatak odası düzenbazlığının ilahi koruması, Camberley tarafından kullanılan garip bir ilahi korumadır. Kullanıcının yatakta becerikli olmasını sağlar. Yazara göre Olbart'ın doğum günü 15 Eylül olup, Japonya'da yaşlılara saygı günü olarak kutlanıyor. Subaru, eski dünyasında bir zamanlar Natsumi Shivas adıyla kadın kılığına girmişti. Yeni dünyada da birkaç kez bu takma da kullanarak kadın kılığına girmişliği var. Natsuki ailesinde mayoneze karşı aşırı bir sevgi var. Öyle ki babası boş mayonez şişelerinden koleksiyon yapıyor. Reinhard'ın bilinçli olarak aldığı ilk ilahi koruma, içki sersemliğinden kendini kötü hisseden babası Heinkel için yulaf lapası yapmaya çalışırken kendisine bahşedilen tuz mantığı ilahi korumasıydı. Dipnot, tuz mantığı ilahi koruması tuz ile şekerin karıştırılmamasını sağlar. Yazara göre Ekidna'nın en iyi anlaştığı cadı Minerva'dır. Yazara göre Al, Rezero'nun 3 gizeminden biriyle bağlantılıdır ve onun durumunun ortaya çıkması bu gizemi çözecektir. Rem'e göre cadının kokusu kan ve ölümün çamurla karışmış kokusuna benzer. Onu öldürücü bir kokulara olarak tanımlıyor.